Selamlar arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte Luna Classic üzerindeki önemli bir delist iddiası var. Bunları incelerken yeni A T H Bitcoin beklentileri, A B D Çin görüşmelerinin pozitif sonuçları neler olabilir? Bunlara sizlerle birlikte bakış yapacağız. Videoya geçmeden önce sizlerden ricamız kanalımıza abone olarak destek olmanız. İlk olarak Luna Classic bandında dört sıfır altı hedefimizin olduğunu söylemiştik. Bitcoin'deki ufak pozitiflik ile birlikte bunun aşıldığını görebiliyoruz. Tabii ki dört sıfır altının üzerinde tutunması ve bizlerin üç sıfır birli bir hedefinin olduğunu zaten sürekli dile getiriyoruz. Özellikle Terraform Labs kayıpların geri giderilmesi gündemi ve C E O haberleriyle Terraform Labs'in kapatılması iddiaları, bunun yanı sıra Do Kwon'un serbest kalma gibi iddiaları sürekli olarak gündeme gelen konulardan bir tanesi. Tamamen söylentiler üzerine şu anda bunlar dönüyor ancak bunlar üzerine herhangi bir gelişme olduğunda sizlere detaylı bir şekilde sunmaya çalışacağız. Şu anda gündemimizde olan bir delist gündemi var arkadaşlar. O K X borsasında önemli bir delist iddiası marjin işlemlerde bulunuyor. Hızlı bir şekilde buna bakacak olursak sizlere bunu gösterelim. Baktığımız zaman arkadaşlar Luna Classic bandında şöyle bir haber söz konusu durumda. O K X Luna Classic U S D T margin çiftinin on bir Haziran'da delist edecek, spot ticareti ise devam edecek açıklamaları var. Burada marjin işlemler ve kaldıraçlı işlemler birbirinden farklı e, kavram ancak birlikte çalışan kavramlar olduğunu burada belirtmiş. E, burada arkadaşlar marjin bir pozisyonu açmak, kapatmak için, e, pozisyonları sürdürebilmek için ihtiyaç duyulan para miktarı, kaldıraç ise daha büyük paralarla geleceğiniz olarak belirtmiş. Ve burada gördüğünüz üzere e, önemli bir tarih olarak on bir Haziran günü, e, altı ile on Amerikan saatiyle, Türkiye saatiyle de dokuz ile on iki civarları, bir civarlarında e, önemli bir delist iddia, iddiası var. Margin işlemlerde Luna Classic, U S D Classic'te bu delist iddiaları bizler için önemli arkadaşlar. Ee, özellikle Binance borsasının desteğinin yanı sıra diğer borsalardan da benzer hamleler ve çalışmalar zamanında olmuştu. Ancak şu anda böyle bir delist gündemi var margin işlemlerde. Bu haberi sizlere belirtmek istedim. Bunun yanı sıra Bitcoin kısmında daha çok konuşmak istiyorum. Çünkü Bitcoin'de artan bir fiyat grafiğini görebiliyoruz. Burada artan bir fiyat grafiği ile birlikte bizlerin hedefi olan yüz on iki bin dolarlara kadar tekrardan ulaşılabilir ve yeni A T H'ların gelebileceği söylentileri analizcilerin yorumları arasında yer alıyor arkadaşlar. Burada yeni A T H beklentisi var. Çünkü A B D Başkanı Donald Trump ile birlikte Çin taraflı görüşmelerin Birleşik Devletler tarafında sürdüğünü ve bunların piyasaya pozitif yansıma, e, gelişmelerini bizlere sunduğunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Burada tekrardan yüz on iki binlere kadar bir hareketlilik olabilir veya yüz on binlere doğru hareketlilik ve gerileme ve bir nebze daha yatay haberler olabilir. Bu yüzden bu tarz haberleri sıkı bir şekilde takip ediyoruz ve bunların yanı sıra bu, bu haberlerin pozitifliklerinin yanı sıra bizleri bekleyen önümüzdeki günlerde Fed taraflı gelişmeler olacak. Fed'in faiz indirimi beklentisi, Fed başkanının değişimi gibi birçok gündem ve faktör söz konusu durumda. Bunlar da yine bizleri etkileyen diğer faktörler olarak karşımıza çıkacak. Şöyle hızlı bir şekilde gelişmelere baktığımızda Trump A B D müzakerecileriyle birlikte Çin'e yönelik ihracat kontrolleri kaldırma iznini verdi ve bu da yeni A T H beklentilerini gündemimize getirmişti. Ekstra olarak yine önemli Bitcoin alımları geliyor. elli milyon dolar para ile Bitcoin'de yirmi x kaldıraç açıldığını görebiliyoruz. Bu da tabii ki benzer işlemlerde bu işlemlerin doğru çıktığını, fiyatlarda hareketlilikler olduğunu görmüştük. Bu da yine benzer hareketlerden bir tarafı. Beyaz Saray kıdemli danışman Hassett tarafından da yine kesinlikle ilerleme beklediğini, sonuç getireceğini ve önemli anlaşmaların Çin ve A B D taraflı yapıldığını da belirten gündemde haberler söz konusu durumda. Şu anda haberler tamamıyla pozitif, yeni A T H yükseliş ve pozitiflik beklentisi var. Bitcoin'in yanı sıra altcoin sezonu içinde altcoin hareketliliği de bekleniliyor. Bunlar da tabii ki önemli beklentiler, gündeme gelen gelişmeler arasında yer alıyor. Bu haberlerin yanı sıra yine benzer gelişmeler, kriptoyu etkileyebilecek önemli haberler oldukça yine bizler sizlere sunacağız arkadaşlar. Fikirlerimizle, analizlerimizle, son dakika gelişmeleriyle sizlere birlikte olmaya çalışacağız. Her gün yeni videolarla sizlerle birlikte olmak, olmaya çalışıyoruz. Sizlerden ricamız arkadaşlar, kanalımıza abone olarak destek olmanız, like ve yorumlarınızı, yorumlarda fikir önerilerinizi bizlerle paylaşırsanız ekstra olarak çok seviniriz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.